Selamlar gökkuşağının her rengi. Ya sen ne kadar güzel bir seyircisin. Ne kadar iyi bir seyircisin. Hoş geldin canım, gel gel. Gel kanala gel, sen de bizimle kayağa gel. Gidelim beraber. Bu arada millet, gözlüklerim şekil, önümden çekil. Şu an ne yapıyoruz? Kayağa gidiyoruz. Annemde tatlı bir sırıtma var. Bunu ben mi doğurdum? Keşke doğurmasaydım dermiş gibi. <laughs> Evet, şu an reddedildik. Annemden red yedik. Arkadaşlar burada kardeşim var. Burada annem var. Burada da Damlam var. Yani
Göstermiyorsun bu arada.
Kardeşim derken dışarıyı gösterme. Ve evlatlık mıyım?
kardeşim.
Ya ben senin karşında, sen benim abimsin, pek emin olamadım o girişten sonra ya.
Kardeşim. Gökkuşağının bin bir rengi falan. Ben de bir hala baştayım yani. Ne oluyor orada?
Damla'nın üstünde şu an e, <laughs> boardlar var Arhan'ın da.
Çok güzel.
üç tane board kiraladık. E, bunlar hemen şöyle kısa bahsedeyim.
En güzeli benimki.
Bunlar elit boardlar arkadaşlar ama bir önceki serinin elit boardları. E, o yüzden doksan liradan tanesini kiraladık. Onun dışında eldiven e, kullan at, yani alıp sadece satın alıyorsunuz, kiralanmıyor. elli lira. Onun dışında üst altta otuz beşer liradan yetmiş lira tuttu. E, toplamda üç kişi üç yüz doksan lira verdik. Çünkü bizim üstlerimiz vardı Damla'yla, kıyafetlerimiz vardı en azından. Onun dışında yollar karlı, hava şu an eksi dört derece, güneşli olacağını, yani güzel bir e, kayak havası olacağını işaret ediyor hava durumu. Bakalım yukarı çıkınca neler olacak. Yaklaşık bir on beş dakikalık yolumuz kaldı. Biz de gidiyoruz. Sizi de manzarayla baş başa bırakıyorum. Şu an geldik arkadaşlar. Burada kendimize kahve söyledik. Kahve içiyoruz. Ee, çok eğlenceli bir gün olacağını düşünüyorum. Arhan'ın e, ilk kayak deneyimi olacak. Ona öğreteceğiz. Bakalım neler olacak. Arhan, ne düşünüyorsun? Kayabileceğini düşünüyor musun?
Eğleneceğim. Ben dayımdan iyi kayacağım.
<laughs> Dayım bu arada bayağı profesyonel kayıyor.
Senden de iyi kayacağım.
Yani şüpheli.
Göreceksiniz. Hatta şöyle yapalım. Bir görüntüleri bir atlayayım, bir benim özetimi görün. İki, iki saniye bir görün.
Hayır, atlamayın arkadaşlar. <laughs> Sırayla izleyin. Bakalım ben mi daha iyi kayıyorum? Damla mı iyi yoksa Arhan mı? Bunların hepsini göreceğiz.
Sorunun cevabı belli. Tabii ki Arhan.
Evet. İyi insan da lafın üstüne gelirmiş. Damla da geldi. Şimdi kahvelerimizi içip hemen fırlayacağız.
Kayamıyorum.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Demin içim gitti. Çünkü sabah e, karton bardakta içtiğimiz bir Nescafe'nin yirmi beş lira olduğunu öğrendim. dört tane söyledik, yani yüz lira. dört tane e, üçü bir arada kadar bile lezzetli olmayan e, kahveye yüz lira ödedik. Sucuk ekmek elli lira falan. Burası çok e, pahalı bir yer ve kart geçmiyor, kredi kartım. Buradaki çoğu yerde. Haberiniz olsun. Şimdi boardları alıp piste geçiyoruz.
Starbucks olan ama olmayan. <laughs> Starbucks'ın önünde.
Bu arada Starbucks değil burası. Yani yanlış anlamayın. Bu Damla'nın board'u. Bu benim. Arhan'ın da cool bir board'u var. Arhan'ın da kafasında bir kamera var.
Kayıtta mı o?
Evet. O kayıtta değil, kafandaki değil.
Tamam, gidince kaydı var.
Şimdi gideceğiz. Büyük pistleri deneyeceğiz. Bugün Salı günü. Aslında e, sezonun ilk açılış günü diyebiliriz. E, bayağı bir kalabalık var e, Ski Pass'ta. Şu an Kartepe'deyiz. O yüzden e, burası İstanbul'a yakın olduğu için açıkçası e, revaç var burada. Uzun bir sıradayız. Buradan teleferiğe yukarı çıkacağız. Oradan da kayacağız. Harika görüntüler sizi bekliyor arkadaşlar.
Tamam tamam. Evet. Şu an arabada mı?
Bu arada burada tepede e, böyle çay içebileceğiniz, ısınabileceğiniz falan kahve, işte yemektir. Öyle bir yer var. Bir kafe var.
İniş kötü oldu, çalışacağım. Onun dışında iyi.